Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünün ikinci videosu sizlerle beraber karşınızdayım arkadaşlar. Bugün son 9 kupa kaldı arkadaşlar. Ondan sonra 10.000 kupa olacağım arkadaşlar. O zaman çok uzatmadan maçı girelim ve arkadaşlar 10.000 kupa alacağız. 10.000 kupa olmanın son 9 kupa kaldı arkadaşlar. Ve ondan sonra bir tane de efsane star hediyemiz var. Yani bayağı iyi. Hatta beraber size beraber bu kupandaki eğer biriktirilmiş ödüllerimiz varsa onları da açarız. Kupa yoluna şey. Hadi derken gol oldu. Uhu. Arkadaşlar hadi bakalım, eğer bu maçı kazanırsak 10.000 kupa olacağız. Hadi bir arkadaşlar, bir bismillah. Hadi. Evet, güzel güzel güzel. Hadi be oğlum. Hadi hadi. Ve gol! Ulan arkadaşlar 30 saniyede 10.000 kupa oldu. Tam 10.000 kupa oldu. Hazır mısınız arkadaşlar? 1 2. Oha hadi be. Uzun zaman sonra yeniden 10.000 kupa oldum be. Arkadaşlar sizlerle beraber hemen şu kupandaki ödüllerini açalım arkadaşlar. İlk önce bir star hediyesi. Ender. Ya da açmıyorum ya, bunlar özel. Bunlar özel. Bunlar açacağım. Bu gene bir kupa yolu videosu olsun. O da arkadaşlar Süper Ender, Süper Ender. 500 kredi, o çok iyi. Squeak'e bir adım daha yaklaştık gibi. Bismillah. 200 altın, 100 güç puanı, bir tane daha star hediyesi. Bismillah. Ender ya, öf tamam. 925 kredi daha be arkadaşlar, Squeak aldım be. Oh be, Allah'ıma şükür bir Squeak alabildim artık. Hey, dur şu fotoğrafı, of. Allah'ım şükürler olsun. Şimdi yeni savaşçı destansı açılıyor. Ben buradan Emz'i seçeceğim. Emz eskilerden kalmadır. 100 güç puan daha ver. Bir tane sayısı var. Bismillah. Tüh be. Keşke bir şey çıksaydı. 100 güç puanı. Destansı! Destansı! Destansı oldu. Yani gene güç puanı çıktı. Böyle güç puanı çıkıyor buradan. Bismillah. Süper Ender ya. Öf. En azından kredi verse gene sorun olmayacak ama kredi veriyor yani abire. Bismillah. Allah. Ay gene mi lan? Tamam neyse hocam. Evet arkadaşlar devam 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 hocam. Bismillah. Tamam evet arkadaşlar. Şimdi geldik iki en güzel şeye. 920 kredi aldık. Hadi lan. Su Emzi de aldık arkadaşlar. Güzel güzel, ben şimdi Crow'u açacağım. Oo, ben Amber'i açacağım. Amber. Amber güzel. Şimdi arkadaşlar şimdi geldik efsanevi star hediyesini açmaya. Hazır mısınız arkadaşlar? 1 2 3 hadi bismillah.
Oha! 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 Karakter Mendy çıktı lan! Oha! Lan! Oha! Mendy çıktı arkadaşlar. Tipsiz şekerbaz Mendy çıktı lan. Buna bir maç oynan nasılmış bir merak ettim. Mendy hiç oynamadı mı? Hangi modda oynasak acip. Ama arkadaşlar oha 3 tane karakter çıktı lan. Tamam neyse artık Allah'ıma şükür 10.000 kupa oldum Rabbim. Allah'ıma şükür be. Of. Bu zaten gene bir kupa yolu videosu olsun çünkü ya kupa yolunda bir şeyler yaptığımda göre kupa yolu videosu oluyor. Ve arkadaşlar bu sabah da attığım video izlemediyseniz izlemeyi unutmayın. Orada o da bir güzel videodu bence. Gayet güzel ve eğlenceliydi. Ne atıyor bu Mendy böyle? Ama canı acayip az bu Mendy'nin ya. Ve çok da vurmuyor öyle daha. Şeker gibi bir şey mi atıyor bu ne? Bir şey atıyor ama. Tak. Şimdi arkadaşlar geliyor. Bam. Of. Güzel. Var ya şu Mendy'nin ultisine hep gıcık oluyordum. Artık sıra insanı gıcık etme sırası bende. <laughs> Allah hadi be oğlum. Eğer bu maçı kazanırsak çok güzel olur ha. Ekstra bir de 8 kupada. Ama Brawl Stars zaten 10.000 kupadan sonra başlıyor yani. Gerçek Brawl Stars 10.000 kupadan sonra başlıyor. Oradan sonra zorlaşıyor işte. Hayır, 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 hayır. Yeter ulan. Puh. Of. Çok pis koyuyor ya. Şu ultisi var ya acayip güzel abi, böyle çat diye bir koyuyor. 3 tane karakter çıktı arkadaşlar bugün, bayağı iyi. Sabahki videoda karakter çıkmadı ama bugün ya bu videoda 3 tane karakter çıktı. Ve arkadaşım gol attı. Uy, pu. Şu ultisini atmak acayip bir zevkli böyle ya. Böyle dolur olur Allah. Lan nasıl tarasana var ya sen, sana ultiyi atacağım var ya kafana ezip geçecek o ulti. Hayda benim elim 2 saattir mikrofonda mıymış ya? Senin sesim kötü geliyordur neyse. Yapacak bir şey yok artık. Hayır gol yedik ya. Neymar Junior bize gol attı. Gelsinler şöyle. Ultim doldu mu onlar bitti zaten. Beklesinler şöyle. Puh Allah baz. Baz dur. Baz dur. Allah. Lan durun. Hayır ya. Üf ya. Arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar. Olsun ya. İlk maçın günah olmaz. Bir de arkadaşlar başka iki karakter daha çıkmıştı. Birisi Enz, birisi de Squeak. Ben Squeak'ı daha çok seviyorum. Bir de Squeak olacağım. Tombiş Squeak.
Burada kostüm falan alabiliyorsam bir de kostümü de alayım. Çok tatlı böyle. Yok ya, şu anda kostüm alamıyorum. Ama inşallah yakında alabiliriz. Şöyle bir de Squeak'i deneyelim. Yani bayağıdır oynamıyorum Squeak'i. Tatlı Squeak. Ama arkadaşlar şimdi güzel olan şey artık mesela efsane bir karakter açacağım. O da Amber. Yani bayağı bir kredi gerekiyor bir de onun için. O zorlayan taraf ama efsanevi olduğu için o da iyi taraf. Puh. Puh. Hadi. Allah. Rosa nereye gidiyor ya? Ve gol. İşte bu. İşte bu. Tamam arkadaşlar, devam edelim şurada. Bam. Tüt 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 tüt. Puh. Ben atacağım. Ben atacağım. Lan nereye attım? <laughs> Tamam, dur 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 diyor. Gol. Süz. Ve evet arkadaşlar, bu maçta kazanmış olduk. Bir maç daha oynasak mı acaba ya? Hı? Acaba. Neyse arkadaşlar, son kez bir de şu Emz'le oynayacağız. Ondan sonra artık yavaştan videomuzun sonuna geliyoruz. Bakalım şu anda bir dakika arkadaşım bana gösterdi ki, dedi ki ona böyle şey efsanevi yumurta olmuş ve içinden Ranger Brock çıkmış ya da nasıl deniliyorsa gösterecek galiba bizi. Oo, mavi versiyon çıkmış hem de. Baksın. Oo. Bak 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 nasıl mutlu oldum. Son kez ben bir Emz'le oynayacağım bu yeni karakter diye. Son kez oynayacağım. 10 saat yavaştan da videomuzun sonuna geliyoruz. Şu Emz'de kostüm var mı lan? Varmış. Wednesday var, o en kötüsü bence. Hadi bir son kez son turumuzu atalım arkadaşlar. Bir günün son turu. <laughs> Hani bir günün son turu ve ondan sonra artık bugünkü videonun sonuna geliyorum. Belki daha bugün video atmam. Sanmıyorum zaten daha. Evet arkadaşlar, bu arada hazır şimdi aklıma gelmiş ki arkadaşlar bizim kulüpte bir eksiklik var. Eğer gelmek isteyenler olursa gelsin, en azından yardım edersiniz. Yardım etmiş olursunuz. Kulübe gelmek isteyenler bekliyoruz sizi. Bu kulübü zaten birazdan gösteririm. Ona göre belki girersiniz, girmezsiniz size kalmış. Orası tamamen size kalmış. Ben <laughs> Ay arkadaşlar, Lamborghini gol attı. <laughs> <laughs> Tamam neyse arkadaşlar, devam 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 devam. Bombastik, hadi devam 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 devam. Allah. Oo, gol oluyor muydu Ronaldo? Gol! Neyse evet arkadaşlar, geldik bugünkü bir dakika şey. Neyse evet arkadaşlar, oh be Allah şükür. 3 tane bir gün karakter çıktı arkadaşlar. Ve bayağı yani arkadaşıma da baksın. Ben de burada Dynamike hareketi yapayım şöyle. Tamam neyse evet arkadaşlar, geldik bugünkü videomuzun sonuna arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer daha çok bu tarz videonun gelmesi istiyorsanız aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın ve bildirim açmayı unutmayın ki video attığım zaman, yeni bir video yüklediğim zaman anında haberdar olabilirsiniz. O zaman bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Bay bay.